Geldin. Bu ayağını buraya basma. Buraya attıktan sonra artık bu ayağını uca bas.
Evet. Artık o, artık o.
Uca.
Bas onda fırla git.
Çok geri basarsan üzerine.
Tamam. Sıra sıra. Hazır. Şey yok. Zınk zınk, tamam. Hadi. Hop. Hop. Evet. Hop. Bak bu iş değil işte. Görüyorsun değil mi? Kamerada da onu göster. İdmanı izle. Adım yok. Artık adım yok. Adımlama yok artık. Bu, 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 bu yok. Bu ve bu. Hop. Hadi at şunu uzun artık. Ha, hop. Evet hadi kaldır kaldır. Hop. Hop. Aferin benim oğluma.
Yeah.
Hop. Hop. Evet güzel güzel hadi hop.
Öne kes.
Hop. Haydi. Hop. Hop. Evet güzel. O girsin kaleye. Girsin, dokunma. Hop. Hop. Aferin oğlum be.
Yeah.
Hop. Hop. Evet adım yok. Adım yok. Hop. Hop.
Biraz önden.
Dedim dedim. Hop.
Yeah.
Hop. Hopumu duy Eymen. Hop. Ah pardon. Dedim bak duy hopumu diyorum sana. Hop. Aferin. Hop. Hadi hadi uzarsın sen. Hop. Evet. Çabuk çabuk. Hop. Hop. Niye bak niye niye burada kesiyorsun ayağını? Niye Ahmet ne gösterdi size? Buradan buraya hamle yapman zorlaşıyor.
Hocam.
Bu alanı kullan. Hop. Hop. Ya Allah Allah. Güzel. Hop. Aferin oğlum. Hop. Hop. Aferin oğlum. Hop.
Vurmayın buraya.
Hop. Evet Güney. Yapmıyorsun ama çalışmayı. Sen res geçiyorsun. Güzel yap şunu.
Eymen topu yuvarla bana.
Hayır. Pıtı pıtı yaptık bak aralarda.
Ananın gözü.
Çekiyoruz. Uzat. Hop. Hop. Oo! Hop.
Bravo.
Ben de hata Güney. Hop. Hop. İçeri atma kenara. Hop. Hop.
İyi.
Hop. Güney ne var bugün sende?
Hocam.
Hop.
Hocam.
Al Yusuf. Al Yusuf bunu da.
Aferin Tuna. Hop. Olsun. Hop. İyi iyi güzel güzel.
Topu buraya atmayın.
Hop.
Kenara.
Hop.
Ver.
Hop. Hop. Tunan bitir. Hop. İyi dinlen. Diğer grup.
Topları topla. Abi değil mi?